Ben hazırım. Evet arkadaşlar, bugün yeni e, aldığım sistemi size tanıtacağım. Bu eski sistemden bu yeni sisteme geçiş benim için çok heyecanlı. E, tek tek parçaları tanıtayım size isterseniz. Anakartı beş yüz yirmi serisi yeni nesil tercih ettim. Çünkü ileride sistemi upgrade etmek istediğimde e, anakarttan herhangi bir şekilde sorun yaşamak istemiyorum. İçinde M iki slotundan tut e, pedine kadar hepsi içinde. Sonracığıma Gigabyte'ın on altı elli Super tercih etmemin sebebi yaptığım araştırmalarda o diğer on altı elli Super'lere kıyasla birkaç çekirdek hızı, megahertz frekans hızı olarak bunun birkaç tık daha önde olduğunu gördüm ve şekil olarak daha da çok hoşuma gitti. Sonracığıma RAM'i üç bin iki yüz megahertz tercih etmemin sebebi A M D işlemcilerle daha uyumlu çalışıyor olması. Aynı zamanda Corsair güvenilir bir marka ve üstündeki R G B'ler çok hoşuma gidiyordu. Bunlar yönetilebilir R G B program yazılım üzerinden. Anakartı anlattık. Bu iyi değil. Bu iyi değil. Bunu almayın alacaksanız. Ben şu an geçici olarak bunu kullandım. İleride M iki kullanacağım.
Böyle de demezsin.
Bu da böyle bir şey. Hani bunu almayın ama normalde bunu almayın ya, anladın mı?
Bunu da demezsin. Büt- bütçeden dolayı ne bileyim.
Bütçeden dolayı bu şekilde bunu biraz kısmak istedim. Normalde tabii ki de bir M iki S S D her türlü daha fazla işinizi görecektir. Ama şu anda geçici olarak bunu kullanacağım. Sonrasında bir gün sistemi yine upgrade etmek istediğimde altı yüz elli artı seksen power her türlü daha fazla işimi göreceği için, yeteceği için yine bunu tercih ettim. Gidip de power boost falan almayın. Bana sürekli bunu diyorlar.
Güzel.
Sonracığıma Ryzen. Abi bu zaten bunu anlatmaya gerek yok ya.
Red Prism fanını bana anlattığın gibi anlat, millet bilsin.
Bu Red Prism fanının eğer anakartınızda on iki voltluk bir girişi mevcutsa bunun üzerindeki R G B'yi kontrol edebilirsiniz. Üzerindeki Dragon Center yazılımını kuraraktan. Aynı zamanda kendisi sekiz çekirdekli bir işlemci olduğu için üç nokta yedi base clock, dört nokta üçte maksimum overclockladığınızda bu hıza erişebiliyorsunuz. sekiz çekirdek on altı threadlik bir işlemci. Cicik. Cicik gibi. Ama çok terledim. Şimdi bu kasayı da tercih etmemin sebebi dışarıdaki bu beyaz görüntü benim tercihimdi. Aslında siyah da var. Siyahını da alabilirsiniz. Aynı zamanda içinde R G B hub'ı Ee, gayet kaliteli bir hub. Aynı zamanda uzaktan kumandası da mevcut. Aynı zamanda bunu anakartınızın girişi varsa taktığınız zaman e, anakarttan da kontrol edebiliyorsunuz. Yani adreslenebilir.
Anakartınızda, anakartınızda beş volt adreslenebilir giriş varsa.
Duydunuz, anakartınızda <laughs> beş volt adreslenebilir giriş varsa bu şekilde onu da yönetebiliyorsunuz.
<laughs> Nasıl duydunuz onu?
Onun dışında buna ekleyebileceğim bir şey, yani güzel kasa. Fanları da olsun. Esiyor. Püfür püfür. İçeride lodos var. Olacak. Ee, şimdi montajına geçeceğiz. Montajına geçtikten sonra görüşmek üzere. O eski sistemini de göstereceğim size nasıl bir sistemden nasıl bir sisteme geçtiğimi. Montajı tamamladık. Bitti. Her şey hazır. İlk kez power'dan basıp tuşu, power tuşuna basıp gücü veriyorum. Ve verdim. Aha.
<laughs> Oradan şeyi aç ama öyle ver. <laughs> Kapat onu.
Evet, sistem bozuk arkadaşlar. Arkadaki power şeyini açmayı da unutmuyorsunuz. Bunu unutursanız açılmıyor az önceki olduğu gibi. O zaman basıyorum ilk kez. üç, iki, bir. Cicik.
Aman yarabbim.
Cicik gibi. Yani şimdi bunu böyle görünce şuna elektrik veresiniz gelmez beyler. Onu da gösterecek inşallah. Evet arkadaşlar, bu benim eski sistemim. Bu öve söve, küfür ede ede oynadığım, ettiğim ama bu zamana kadar yanımda olduğu için kendine çok teşekkür ediyorum. Şöyle daha net görmenizi isteyebilirim. Bunun yan kapağı yoktu bu arada.
Kral
Hani içini görün diye böyle açmadım. Yan kapağı direkt yoktu. Hatta buradaki görmüş olduğunuz işlemci fanı normalde çalışmıyor. İlk bilgisayarı başlattığınızda bunu bir tur böyle vurdurmanız lazım. Ondan sonra fan çalışmaya başladı. Böyle bir kasadaydık. Ee, monitör şöyle bir şeydi. Pro iki bin diye bir marka yok sanırım artık. Ya da varsa da bilmiyorum, monitör satıyorum <laughs> hala.
Üstündeki Ryzen yedi logosu ne abi?
Bu hayaller hayatlardı. Şu an gördüğünüz gibi Ryzen yedimiz oldu. İşte şuradan bundan arkadaşlar before after. Bu. Olay bu. Ha bak oraya da yapıştırmışım Ryzen yedi logosunu, gördünüz. Şu anda içinde Ryzen yedi iki bin yedi yüz X cızık gibi.
Tamam.
Da göstermeyecek.
Yani şimdi
Sen rahat ol.
ne diyeyim bilmiyorum.
Görüntü gelecek mi acaba?
Abi müthiş değil mi ya? Şunu bir çıkar şuradan. Harbiden müthişsin. Görün abi. Tamam mı? Red Prism abi.
Evet.
İnternetten tek de alabilirsiniz bunu eğer çok şey yap. Çok sağlam bir soğutucu. Elinizi şöyle, gerçi oradan alamayız.
Şöyle koyduğunuzda klima havasını hissedebiliyorsunuz. Görüntü gelmedi, gelmiş. İlk, sistem ilk açılırken biraz geç açılır.
Karşımızda olacak.
Çünkü içindeki bileşenleri ilk kez tanıdığı için bir tık gecikiyor. Şimdi biz BIOS update'imizi atıp Windows kurulumumuzu yapıp sistemimizi kullanmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, sistemimizin kurulumu bitti. Şu anda elimizde direkt halihazırda seri bir şekilde kurabileceğimiz oyun Valorant olduğu için Valorant'ı yükledik ve şu an oyun testimize başladık. Ultra ayarlarda en üst daha yukarı alabileceğimiz bir şey yoktu. G T X on altı elli Super kartımız kırk dokuz yüzde elli kullanımda, arası değişiyor. G P U sıcaklığı elli bir derece. G P U power şu anda yetmiş altmış yetmiş arası bir volt tüketimi var. Ryzen yedi iki bin yedi yüz X işlemci, o da yüzde yirmi iki yirmi üç arası oynuyor. O içeride uyuyor şu anda. C P U sıcaklığı kırk dokuz derece, C P U power'dan, power'dan M D güç gördüğünüz gibi altmış iki watt kullanıyor şu anda tam olarak ve ultra ayarlarda şu anda iki yüz, yüz seksen, iki yüz otuz arası F P S alıyoruz. Ee, şunu söyleyebilirim, ben önceden Valorant oynamıyormuşum. Yok. Ya ben önceden oyun oynamıyormuşum. Ben başka bir şeymiş o. Piksel piksel falandı. Şu an evet, ben oyunu oynamıyormuşum abi. Başka oyunlarda da test etmek istiyorum. Edeceğim de. Ama şu an en seri bir şekilde bu oyunu yükleyebildiğimiz için direkt bunu kurdum. C P U kullanımının yüzde yirmi beşin üzerine çıktığını görmedim. Mm-mm.
Böyle.
Sıcaklık elli derecenin üzerinde. Red Prism sürütü soğutucuyla beraber içerisi şu anda cicik gibi, cicik, cicik. Abi biraz da bu monitöre alışmam lazım tabii.
Monitörden de bahsetsene abi. Monitörden hiç bahsetmedik sistemde.
Monitörden yani bu arada içinde monitörün hoparlör var. Monitörün kendiliğinde hoparlör varmış. Ben bunu haberim yok. Ses kendiliğinden çıkıyor. Ben diyorum ki herhalde hoparlör takılıydı. Hiç farkında bile değilim. Monitörün kendisinde arkadaşlar e, ses çıkışları da mevcut. Hiçbir şekilde hoparlöre ihtiyaç, hoparlörünüz yoksa eğer bu monitörü tercih edebilirsiniz. Ses kalitesi de gayet güzel geldi yani bana.
Modeli
Modeli neydi bunun?
değil mi?
G yirmi dört iki U modelindeki A O C monitörümüz şu anda cicik gibi.
yirmi dört inç I P S panele sahip.
yirmi dört inç I P S panele sahip kendi arkadaşımız. Curve değil. <laughs> O kadar da olsun.
Ama söyleyebildiğim tek şey, ben daha önceden oyun oynamıyormuşum arkadaşlar. Eski sistemimde G T yedi yüz otuz ekran kartı vardı. F X altı bin üç yüz işlemci kullanıyordum. En düşük grafiklerde oynardım oyunu ve monitörüm yetmiş beş hertz'ti. Şu an bu bana çok farklı geldi yani, acayip farklı. Yani buna alışmam bir süre alacak, evet.
Eyvah eyvah.
Evet, bunu görmediniz abi. Bunu görmediniz. Ben tabii bir iki sensitive ayarıydı vesaire. Şu an herhangi bir ayar yapılı değil. Bunları görmezden gelebilirsiniz. Size şu anda göstermek istediğim şeyler yukarıdaki değerlerdi sadece. Abi ben henüz yüz elli F P S'in altına indiğini görmedim. Ultra ayarlar. Ve içeride G P U sıcaklığı elli iki derece abi. Gayet serin. İçeride lodos var şu an yani. İçerisi püfür püfür. C P U zaten uyuyor. C P U yok içeride. C P U tınlamıyor bizi şu an. C P U'nun umurunda değil abi hiçbir şey. C P U öylesine ben buradayım diyor. Şu an yüzde yirmi kullanımda, yüzde on sekiz kullanımda, yüzde yirmi iki. Sıcaklığı ise elli derece. RAM'lerimiz on altı gigabayt toplamda. Şu anda toplamda altı gigabayt RAM kullanıyor. altı buçuk gigabayt RAM gibi bir kullanımı var. Birinci olacağız. Bir kişi daha vurursak birinciyiz.
Saat
Evet. Evet, arada cümle kayması da oluyor. Heyecanlıyız. Kusura bakmayınız.
on sene sonra.
on sene sonra bilgisayar aldım. on sene sonra içeride benim o kullandığım hard disk on dört yıllıktı tam.
Ay.
Ve son anda birinciliği verdik galiba.
Bekir de gitti.
Bir kille birinciliği verdim abi. Bu sistemle daha ilk oyunumda bunu yapıyorsam ben bu sisteme alıştığımda siz düşünün gerisini. Ben daha bir şey demiyorum.
Aynen.
Eyvah eyvah.
Dinliyoruz.
Benim bir fantazim var abi. E, bilgisayar parçalarına zaafım var kesinlikle. Mesela şimdi bu odadaki herkes eve gittiği zaman ben sırayla bütün parçaları yalamaya başlıyorum. Tamam mı? Dil ata ata. Ekran kartından başlıyorum ama en son işlemciye geleceğim. Çünkü en çok sevdiğim parça burada işlemcim ve üzerindeki fanı. Anlayamazsınız, anladın mı? Şu R G B'nin değişmiş. Beni, beni benden alıyor abi. Ee, anlayamazsınız, anladın mı? Şuradaki şu R G B'lerin geçiş şeyleri falan anlatamam abi. Bunu yaşamanız lazım. Mesela orada o geçiyor ya.
Abi bu- bunları koyamayabilirim ya. Biraz daha.
Bunları zaten koydu değil. Bunları makara. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi sistemimiz budur. Yani kasanın e, tercih meselesi, siyahı da var aynı şekil. Tamamen tercih. Ben beyaz rengi, açık rengi temiz gözüksün diye istediğim için bu şekilde bir şey tercih ettim. Ee, ilerleyen zamanlarda içerideki ekran kartını değiştirmeyi düşünüyorum. Bir iki bin yetmiş süper olabilir. Bir de bir M iki alacağım. İçine şu anda M iki'm yok. Onun dışında şu an sistemde hiçbir şekilde bir şikayetim olmadı. Değerler gayet güzeldi. Isı dereceleri mükemmel. Kullanımlar mükemmel. Bu kadar abi. Sen bir şey ekle diyorsan ekleyeyim.
Neyden bahsedeyim? Daha bahsedeceğim bir şey kalmadı abi bütün parçalardan. Ama bunu almayın. Şunu alma. Şu S S D'yi önermiyorum. SATA iki, e, SATA S S D önermiyorum. M iki alıyorsunuz kesinlikle abi. Bunu ben şu an bir yerlerden kısmam gerekti bu sistemi alabilmek için. Böyle bir şey tercih ettim. Normal hard disk, H D D hard diskten ziyade dedim hani bir tık belki daha hızlı olur, işlerimi hızlı hallederim diye bunu tercih ettim geçici bir süreliğine ama zamanı geldiği zaman M ikimi alacağım ve cicik gibi kullanmaya devam edeceğim. Tabii ben şimdi buraları biraz sticker falan da yapıştırmayı düşünüyorum. Cicik. Ee, buradan Mehmet Mehder arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Kendisine YouTube'dan bir e, videosundan yardım istemiştim.
Rica ederim.
Oradan bir muhabbetten devam ederekten buralara kadar geldik. E, bir sistem toplama konusunda yardım istedim. O da bana bunu önererekten yardımcı olaraktan montajına kadar her şeyine yardım etti ve bu hale gelmesine kadar yardımcı oldu.
Dostlarım bu videoda beni pek görmediniz. Bilal abimizin yeni satın almış olduğu sistemin montajını gerçekleştirdik. Daha sonrasında bir oyun kurduk. Valorant. En çok sevdiği oyun. Akşamları bizle birlikte oyun oynuyor. Eski sisteminde pek F P S alamıyordu. Performans oynayamıyordu. Şimdi buna alışması biraz zaman alacak ama artık yeni oyunlarda
Görüşmek üzere.
görüşeceğiz. Bayağı bir görüşeceğiz.
Öncelikle sistemde, kurulumda, e, montajında her türlü desteğine kadar sonuna kadar yardımcı olan Mehmet Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum.
Rica ederim.
Sizin de böyle bilgisayarınız olsun istiyorsanız Mehmet adlı kanalı takip ediyorsunuz, tamam mı? Sistemin tüm parçaları monitör dahil, kasa dahil tüm parçalarını Sinerji bilgisayardan topladım. Ki bu görmüş olduğunuz beyaz ranker cygnus V iki kasa sadece Sinerji bilgisayarda mevcut. Kendi üretimleri olan bir kasa, sadece orada satışta olan bir kasa ve kasanın kalitesi Corsair kadar diyebilirim. Yani Corsair kadar kaliteli bir kasa. Hatta ve hatta içerisindeki fanlar Corsair kasadan daha güzel üflüyor. İçerisi püfür püfür abi. Ben bu kadar seri güzel üfleyen bir fan görmedim. Çünkü bir tek öyle bir sistemim vardı. Ondaki fanlardan yola çıkarak mesela ama mükemmel. İçerisi püfür püfür. Kasa çok serin. Herhangi bir sorun yok. R G B. Sen ne yapıyorsun oradan buna koyayım?
Cızık gibi deseniz.
<laughs> Cızık gibi sistem. Cızık gibi abi. Böyle bir şey yok. R G B
Buradan
Nasıl abi?
cızık.
buradan Sezgin kardeşimize de selamlar.
Buradan Sezgin kardeşimize de selamlar. Cizik, cicik.
Cizik Sezgin.
Cicik Sezgin derler. Bir dakika abi, öyle bir şey yok.
<laughs> Abi öyle bir şey yok.
Abi öyle bir şey yok. Gidiyorsun söylüyorsun, tamam mı?
Abi iPad o bak. Kardeşim o iPad bak.
Şşş, easy boy.
Ha, orada dur.
Ha, orada takıl.
Onu da mı göstersen ki videoda?
Bu da var. Bu da sistemin yanında geldi. Bu da var. Evet. Bu da yüz kırk dört hertz. Kedi. <laughs> Bu da kedi yüz kırk dört. Değil mi? Değil mi? O zaman...
Onu istemiyor.
Tamam git. Ee, bir dakika sonra ne? Öf.
<laughs> Kasanın içine tüyler gitti.
Buraya gelin.
Ne yapalım?
Neyse, e, görmüş olduğunuz fanlar tamamen e, adreslenilebilir R G B fan. E, uzaktan kumandası da mevcut. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Kumandadan değiştirebilirsiniz. Eğer anakartınızda, eğer beş voltluk girişiniz varsa benim anakartımda mevcut şu anda, e, tamamen program üzerinden, yazılım üzerinden kontrol edebilirsiniz. Mesela şu anda aynen öyle.
M S I'ın Dragon Center programında.
Mesela şu anda görmüş olduğunuz e, Red Prism soğutucu tamamen bu öndeki olsun, arkadaki bütün R G B fanlar onunla beraber senkron bir şekilde çalışıyor. E, kapanış olarak Mehmet Mehder adlı arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle tanıştığıma çok memnunum. Bu sistemi almamda hem yardımcı oldu hem montajı konusunda bios kurulumları, aklınıza gelebilecek en ince detayına kadar yardımcı oldu.
Ben de memnunum.
Sizin de aklınıza bir soru gelirse çekinmekten hiç, sormaktan hiç çekinmeyin derim. Kendinize iyi bakın.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım.
Kabone, abone.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.